Ben kötü bir şey yapmak istemedim. Müge çok ısrar etti, yalvardı. O yüzden kıyamadım, dayanamadım. Ben sadece...
Senin Yaman'ın arabasında ne işin vardı Ayşe? Nereden geliyordunuz, nereye gidiyordunuz? Ya benim aklım almıyor. Senin Yaman'la nasıl bir bağın var Ayşe?
Ne bu Ferit? Neyden bahsediyorsun? Gerçekten anlamıyorum. Ben Müge'ye yetişmeye çalışıyordum. Sonra yolda gördüm onu. O da beni...
O da seni ne? Ne?
Sen beni ne sandın ya? Sen ne demeye çalışıyorsun bana?
Ayşe ben neye inanayım ya? Ha? Ben neye inanayım? Gördüklerime mi inanayım, sana mı inanayım? Neye inanayım ben?
Ya ne gördün ne? Ne gördün? Söyler misin? Ne gördün?
Seni Yaman'ın arabasında gördüm. Birlikte bir yerden geliyordunuz. Ben sizi dip dibe gördüm Ayşe. Tamam. O zaman söyle. Müge'yi hastanede niye beklemedin? Hı? Neredeydin? Hı?
Beklemedim. Çünkü...
Çünkü ne? Ne?
Çünkü...
Çünkü ne? Ayşe ben sana güvenmiştim. Ben sana inanmıştım. Çünkü sen başkaydın. Farklıydın. Kimseye benzemiyordun. Ama yanılmışım.
Ferit. Ferit nereye gidiyorsun? Ferit! Gidemezsin. Ferit dedim. Dur ya.
Ben de ne zaman arayacak diye bekliyordum. Bu iş fazla uzadı Baha. Fazla uzadı.
Senin Yaman'ın arabasında ne işin vardı Ayşe? Nereden geliyordunuz, nereye gidiyordunuz? Ya benim aklım almıyor. Müge'yi hastanede niye beklemedin? Hı? Neredeydin? Hı?
Beklemedim. Çünkü...
Ne?
Çünkü...
Çünkü ne?
Ferit! Ferit! Kaçamazsın. Konuşacağız.
Ya lütfen gider misin? Yalnız kalmak istiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorum. Konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok.
Var. Ya senin kardeşin dediğin adam beni yolda gördü, durdu, arabasına bindim. Ne var bunda anlamıyorum. Neden bu kadar büyük tepki veriyorsun? Müge'ye yetişmeye çalışıyordum diyorum, anlamıyor musun? Sen beni Yaman'dan mı kıskanıyorsun yoksa? O yüzden mi öfkelisin bana?
Ne kıskanacağım seni ya? Ne kıskanacağım seni? Bir de Yaman'dan kıskanacağım öyle mi? Git Yaman'la sabahlara kadar gez toz eğlen, keyfine bak. Umurumda değil.
Yani ben umurunda değilim öyle mi?
Değilsin.
Peki. Öyle olsun.
Yaman'dan mı kıskan? Kimse benim umurumda değil. Kimseyi istemiyorum. Beni yalnız bırakın yeter. Benim kimseye ihtiyacım yok.
Dokunmayın bana yeter. Dokunmayın ya bana. Dokunmayın.
Hande'nin seni aldattığı adam. Yaman'dı değil mi? Hande'yi öpen Yaman'dı. Kardeşim dediğin adamla aldattı. O yüzden sen bu kadar öfkelisin değil mi?
Yaptı. Yaptı.
O yüzden bu kadar acılısın. O arabaya bindiğim için o yüzden bu kadar öfkelendin bana değil mi? Ferit!
Kardeşim de o benim. Kardeşimdi. En çok ona güvenirdim. En çok ona inanırdım.
Herkes aynı değil. Herkes ihanet etmez sana. Ben etmem. O yarayı kapatacağız. Hayatında yepyeni bir sayfa açacağız. Güven bana. Ben sana asla ihanet etmeyeceğim Ferit. Asla.
Bir sıfır yenik başladım ben hayata. Bir sonbahar günü. Önce annem koptu dalından. Sarı bir yaprak gibi savrulup gitti hayatımızdan. Sonra babam. Sevdası olmadan yarımdı zaten. Bahar geçti, yaz geçti. Kışın soğuğu kemiklerimi işledi. Üşüdüm, acıktım, hastalandım. Ağladım. Ya hep ağlayacaktım ya da gülerek savaş açacaktım hayata. İnadına gülmeyi seçtim. Yaşamayı seçtim. Ama bir söz verdim kendime. Aşık olmayacaktım. Eğer aşık olmazsam, birine bağlanmazsam asla yarım kalmayacaktım. Kendimce yaşamanın çaresini bulmuştum. Ve bir gün o çıktı karşıma. Bana verdiğim bütün sözleri, ettiğim bütün yeminleri bozduran oyun arkadaşım. Baş etmeyi bilmediğim bir duygu serpti yüreğime. Korktum. Kaçmak istedim. Ben kaçtıkça yüreğim ona döndü. Onu istedi. İnandım yüreğime. Ona inandım. Belki de güvenmeyi özlemiştim. Birine teslim olmayı özlemiştim. Tekrar çocuk olmayı belki de. Aşk bu muydu? Aşk bu muydu? Bir olmak bu muydu? Ya bir gün yarım kalırsam? Ya bir gün biterse? Kalp Yarası A T V'de.